Sevgili izleyicilerimiz, yurt dışı eğitim danışmanlığı hakkında merak edilenleri Şule Koçoğlu Ünal'la görüşeceğiz. Şule Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Sizleri tanıyalım.
Şule Ünal ben. ODTÜ İngilizce Öğretmenliği mezunuyum. Öncesinde Anadolu Öğretmen Lisesi'nde okudum. Yani hayatım boyunca bir eğitmen olmak üzere aslında eğitim aldım. Şimdi de eğitimin bir bacağında yer alıyorum.
Çok güzel. Peki yurt dışı eğitim danışmanlığı hakkında neler söylemek istersiniz bize?
Aslında bu çok hassas bir konu. Çünkü çocuklarımızı bizim olmadığımız bir ortamda bir yere gönderiyoruz. Güveniyoruz iyi bir eğitim almaları için, geleceklerini inşa edebilmek için. Fakat tabii ki her şey internet üzerinde görüldüğü gibi, fotoğraflarda görüldüğü gibi olmuyor. Dolayısıyla gerçekten çok iyi danışmanlarla çalışmak lazım. Dolayısıyla burada da bizim sorumluluğumuz çok fazla oluyor.
Hı hı.
Ben şahsen ICE Eğitim Danışmanlık olarak görmediğim, her köşesine bakmadığım hiçbir yere bir öğrenci göndermeyi tercih etmiyorum. Bu dil okulu olabilir, yaz okulu olabilir veya üniversite olabilir. Genelde zaten anlaşma yaptığım yerlere önce gidip görüyorum. Bizzat ziyaret ediyorum. Sonrasında gerçekten okulla çalışmak isteyip istemediğime karar veriyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla gönül rahatlığıyla öğrencileri bir yere gönderirken oranın her tür detayını bildiğim için hem detay verebiliyorum hem de onları içtenlikle gönderebiliyorum diyeyim.
Peki kaç yıldır bu sektördesiniz ve neler yapıyorsunuz?
Yani 3 yıldır bu sektördeyim. 2,5 yıl önce de limited şirketi oldum. Aslında ilk başladığımda farklı bir yapı kurmuştum. Yani diğer şirketler gibi yaz okulu, kış okulu, üniversite yerleştirme, lise yerleştirme gibi şeyler yaparken aslında tabii bir eğitimci olduğum için ve eğitim bacağında çok büyük bir eksiği fark edip ve tabii ki dünyada yeni trendler var, onları takip etmek gerekiyor.
Bunları fark ederek yeni bir alana yönlendim aslında. Dolayısıyla Türkiye'deki K12'lerin ihtiyacı olan sistemleri getirmeye çalışıyorum Türkiye'ye. Yani dünyada trend olan ve ülkemize henüz gelmemiş olan sistemlerden bahsediyorum tabii. Bu bir dil eğitimi sisteminden çok mesela şu anda Amerika Online Çift Diploma Programı'nı 2,5 yıldır üzerinde çalışmalar sonucu geçen yıl ülkemize getirdim. Bu dünyada dijital okullar aslında şu anda çok fazla kullanılıyor. Biz biraz daha yabancıyız buna. Ama tabii bunu ilk getiren şirket olmanın verdiği bir güzel bir his var içimde. Çünkü çocukların herhangi bir yere gitmeden, yani fiziksel olarak ailelerinden ayrılmadan, ki lise dönemi de bence aileleriyle geçirmeleri gereken bir dönem diye düşünüyorum. Kısa dönemler haricinde. O dönemi ailelerin yanında kalarak online sistemlerle buradan mezun olurken aynı zamanda da Amerika'daki bir liseden mezun olma şansını elde ediyor olacaklar bu sistemle beraber. Dolayısıyla bu çok heyecan verici bir duygu.
Peki eğitimler nelerdir? Kısaca eğitimlerden de bahseder misiniz?
Şimdi ilk etapta tabii şu an yoğunlaştığım Amerika Online Çift Diploma Programı var. Ama bunun dışında da dil eğitimleri, herhangi bir ülkede dil eğitimi almak isteyen insanlar için dil eğitimlerine gönderiyoruz. Ayrıca üniversite yerleştirme ve lise yerleştirme yapabiliyorlar. Bu yaz New York'taydım. Hem anlaşmalarım için hem de birkaç okul ziyaretinde bulundum. Ve gerçekten orada kendi gözümde, yani mesela Manhattan'ın göbeğinde bir liseden bahsediyoruz. Hani özgürlük heykelini sanat odasından gördüğünüz bir yerden bahsediyoruz. İşte ne bileyim, Manhattan'ın ortasında en üst kata çıktığınızda bir oyun parkından bahsediyoruz. Böyle kurulmuş işte ünlülerin çocuklarının gittiği okullar var tabii. Bizim de mutlaka buradan oraya göndereceğimiz ve dünyada kendini ispatlayabilecek çok fazla öğrencimiz var diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi ekranları başında yurt dışı eğitim planı yapmak isteyen öğrenciler var. Onlar yurt dışı eğitim danışmanlığı konusunda en çok neye dikkat etmeli sizce?
Şimdi tabii danışmanlık alacakları yer çok önemli. Ama mutlaka danışmanla görüştükten sonra kendileri de bu konu üzerinde araştırma yapsınlar. Aslında şöyle bir şey, dünyanın herhangi bir yerinde Herhangi bir eğitime katılabilirler. Kendileri de bunu bulabilirler. Ama güvenirliğini test etmek için gerçekten doğru danışmanlarla çalışmak gerektiğini düşünüyorum.
Hedeflerinizi de öğrenelim, programımızı noktalayalım istiyorum. Neler yapmak istiyorsunuz önümüzdeki yıllar için?
Dünyanın en büyük eğitim yatırımcılarıyla çalışıyorum şu anda, Sterling Partners. Yeni kurdukları bir yapı, Hudson Global Scholars dediğimiz, tamamen K-12 sistemlerini ve üniversiteleri birleştirdikleri bir yapıdan bahsediyoruz. Ve bu yapının parçası olmak çok heyecan verici. Bunu Türkiye'ye taşıyabilmek çok heyecan verici. Hedeflerimiz büyük.
Değerli izleyicilerimiz, böylelikle yurt dışı eğitim danışmanlığı hizmeti veren Şule Koçoğlu Ünal özel konuğumuzdu. Hoşçakalın.